Üniversite zamanına ait bir fotoğraf paylaşıyor ve bu fotoğrafı paylaşan kişiler kırk yaşlarını aşmış, elli yaşlarını aşmış veyahut da böyle birkaç şey karşıma çıktı. Aslında bundan birazcık etkilendim. Nasıl etkilendim? Nasıl güzel yıllardı, masum yıllardı şeklinde bir düşünce paylaşımları olduğunu gördüm. Ve işte emeğin, çabanın yıllar yılı birikip işte mesela doktor olmuş hanımefendi, bir doktorun kolay yetişmediği, işte ya da bir mühendis mesela o zamanın ne kadar zorluklarla aşıldığını ve artık olgunluk çağında, yetişkinlik çağında bunun hazını yaşadığını görüyoruz aslında. Ve şimdi kendi adıma bakıyorum ben, kendi adıma. E, mas- masumiyet yılları deniyor ya. Evet, yani masumluk denilen şey yıllara ait bir bakış açısı. E, yıllar geçtikçe bakış açısı değişiyor insanların ve masum olanın yıllar değil, e, senin olduğunu fark ediyorsun. Ya da bir şeyler fark edilmedikçe aslında bu, bu da bir kaybedilmemiş masumiyettir. Ee, örneğin gözleri görmeyen bir insan düşünelim. Renkleri görmüyorsa e, onun dünyasında, zihninde bir dünya vardır. Farklı bir dünya vardır ve gözleri açıldığında, bir operasyon geçirdiğinde e, yanılmış olduğunu fark edebilir. Hayal kırıklığına uğramış e, olabilir. Hatta böyle hikayelerde mevcuttur. Büyük ihtimalle mevcuttur. O yüzden e, kendi adıma düşündüm yılları. Güzel geçip geçmediğini şöyle bir baktım üniversite yıllarımın ve e, hiç güzel geçmedi. Öyle güzel geçmedi ki e, mezuniyet fotoğrafı bile çekinmedim özellikle. Yani arkadaşlarımla birlikte hadi onların yanında çıkmış olduğum fotoğraflar var. E, sonradan sana atacağım dediler ve atmadılar ve o kadar istemedim. Aslında istemem de gerekirdi ama istemedim. Neden istemedim acaba? İstemedim, onları da görmek istemedim. Kimseyi görmek istemedim. O zamana dair bir şeyler hatırlamak istemedim. Hatta e, bir mesleğe atanmadan mezuniyeti kutlamanın da bana haram olduğunu düşündüm. Belki de yanlış bir bakış açısı, bilmiyorum yani. Gelinlik giymeyen kadınların içerisinde ukde kalması gibi benim için de bir mezuniyet fotoğrafının çekilme işinin ukdesi kaldı mı? Kalmış galiba. Kalmış galiba.
E, ikinci üniversitemden mezun olacağım bir yıl sonra. E, sosyoloji okuyorum ben Açık Öğretim Anadolu Üniversitesi'nde. Bunun üzerinde zaten bilgiler paylaşmayı düşünüyorum. E, ama ikinci mezuniyetimde acaba fotoğraf çekinmeli miyim? Acaba ben artık hak ettim mi? E, tabii ki hak ediyorum yani ziyadesiyle. E, hele ki Açık Öğretim Fakültesinden mezun olmak çok daha e, meşakkatli aslında. Daha fazla çalışmanız gerekiyor ve çalışma sistemini çözdüm. Nihayetinde çözdüm ve son yıllarda artık çözmüş oldum e, bunu. İlk yıllar daha fazla çalışıp e, daha düşük notlar alıyordum aslında. Çok da düşük sayılmazdı tabii ki. İki buçuğun üzerinde bir ortalamayı elde etmiştim ama şimdi üçe daha yakın ve daha e, minimum çalışmayla aslında. E, hak ettim mi? Hak ettim. Ama hala bir mesleğe atanmadan bir kutlamayı hak ettiğimi düşünüyor muyum? Hayır. O zaman e, atandığım gün, atandığım gün e, bunu kutlamak için bir fotoğraf çekinmeyi e, düşünür müyüm? Düşünürüm ama bu mezuniyete ait olur mu? E, olabilir mi? Bilmiyorum. E, bilmiyorum. Bilmediğim bir nokta. Bu hala ne kadar içimde ukde kalsa da hala e, o ikinci bir cübbeyi giyip e, fotoğraf çektirmenin, kutlama yapmanın e, hala manasız olduğunu düşünüyorum. E, bakalım. Belki de giyerim. Belli olmaz. Ama ne yapalım? Yani video çekeriz, fotoğraf çekeriz ve bir şekilde kutlamayı kendi kendimize yapabiliriz. Ben şimdi e, odamda tekli koltuğuma oturdum. Tekli koltuğumu seviyorum. Tekli koltukları çok seviyorum. Ve üniversite yıllarına dair e, hatırladığım net bir şey varsa e, üniversitenin kütüphanesindeki tekli, derin, büyük koltuklara oturup kitap okumak olmuştu. Orada işte felsefi metinler ya da kişisel gelişim kitapları falan filan. Ya da işte ama roman okumadım. Yani roman okumayı e, lise zamanlarında yoğun bir şekilde yapıp daha sonrasında roman okumaktan hızla uzaklaştım diyebilirim. Artık roman okumaya e, hem seviyorum aslında roman okumayı, konudan konu, konuya da atlıyor gibi oldum şimdi ama hem seviyorum roman okumayı, e, hem de artık tahammül edemiyorum. Neden tahammül edemiyorum? Çünkü e, beni andan uzaklaştırıyor olabilir, evet. Ama zihnimde ben düşüne düşüne okumayı seviyorum. Düşüne düşüne böyle duraksaya duraksaya zihnimden, zihnimin süzgecinden onu geçireyim. Kendi fikirlerim neler, fikirlerimle işte kitapla konuşmalar, iletişim kurmalar vesaire. Yani bu şekilde okumayı seviyorum ben artık. O yüzden o yüzden felsefe zaten benim için. Ve neden felsefenin cevabı da oldu bu aynı zamanda. E, felsefe metinleri okurken çok karmaşanın içinde e, boğulduğumu da fark ettim.
Yani bu nasıl? Ee, ya çok fazla terim var. Çok fazla bir terim varken e, bunun anlamı nedir? Hadi şuna bakalım, şuna bakalım, şu neydi? Böyle deyince de kitaptan uzaklaşmış oluyoruz. O yüzden nasıl bir başlangıç yapabilirim diye Telegram gruplarında bir araştırma yaparken karşıma bir kitap çıktı ve bu kitabı hemen bir şekilde buldum, indirdim. Felsefece Düşünmenin Yolları, Bolçenski. Felsefece Düşünmenin Adımları, Stratejileri ve felsefeye adım adım artık daha basite indirgeyerek, yine de çok basit değil aslında. Yine de hiç böyle felsefeye çok uzak olan bir kimsenin duraksaya duraksaya acaba ne diyor bu diyeceği metinler oldu bu. Ee, aslında bu anı paylaşmak istedim bu videoyu çekerken. Çünkü o geçmişi hatırlarken o üniversite zamanındaki tekli koltuktaki benim kitap okumalarım ve o, o paylaşma arzusunu e, şu an odamda gerçekleştiriyor olabilmenin mutluluğuyla aslında ben bu videoyu e, çekmeye başladım. Çünkü e, genç ilerin, yani kırklı ellili yaşları eğer aşarsam bir gün, yaşarsam o kadar, e, bu videoların da aslında geçmiş, e, geçmişten geleceğe birer mesaj olarak, ya evet hani başardık mı acaba, o, o güne geldik mi, istediğimiz, istediğimiz insan olabildik mi? Bu. Aslında bu ve paylaşma arzusunun bastırılamazlığı, yadsınamazlığı aslında bu e, videoyu çekmemin sebebi. Ve işte felsefeye daha derin yeniden yeniden giriş yapmak. Stratejik bir şekilde giriş yapmak ve ben bir felsefe öğretmeni olacaksam eğer, artık bu yola girdik ya, hani akademiye giriş sınavına gireceğimize göre ben sosyoloji okuyorum şu anda. O zaman felsefe öğretmeni olacaksak e, felsefeyi temellerinden artık ben hiç bilmeyen kişilere felsefeyi nasıl sevdireceğim? Sevdirebilecek miyim? Mutlaka sevdireceğimi düşünüyorum. Çünkü e, hayatının bir noktasında mutlaka herkes felsefeyle e, karşılaşmış olacak ve bu karşılaşmanın anlamını bilmeyecek belki. Yani neden sorusunun, e, çoğu soruların, çoğu bilme arzusunun, aslında bilgelik sevdasının, herkes bilgelik sevdasında olmasa da bir şeyleri bilmenin, bir şeylerin peşinden koşmanın ve en önemlisi sorgulayıcı bir gözlem, gözlemci bakış açısına sahip olmanın, sorgulayıcı olmanın getirisinin e, temel taşlarının felsefeden geldiğini aslında biliyor olacak kişiler. E, Çok da bilinmez farazi konuşuyorum, farkındayım yani. Gelecekte öğrencilerimiz olacak mı? Ee, başarabilecek miyiz? Yani başarabilmek tabii ki öğretmenliği başarabilmek değil. Akademiye giriş sınavını <laughs> doksanı aşabilecek miyiz? Garantileyebilecek miyiz? Ee, bir takım işte kırtasiye mevzularını çözebilecek miyiz? Bu sorunlar hala zihnimin bir köşesinde ama hani tevekkül denilen noktasında artık elimizden geleni yapıp gerisine e, Yaradan'a havale etmek, e, düzene havale etmek gerekiyor. Hem mental sağlığımız açısından da. Bu da böyle bir videoydu aslında. Yani felsefeye temelden yeniden bir giriş yaptım ben. Ve bu okumanın hazını bu videoda paylaşmak istedim. Hem e, geleceğe bir atıf, hem geçmişe paylaşımda, geçmişe atıfta bulunan kişilerin paylaşımlarına bir e, cevaben, cevap niteliğinde çektiğim bir video. Hem de e, felsefenin e, lezzetine daha fazla varabilmek için aslında çalışmaları yürütürken aynı zamanda felsefi okumalar yaparken de ben neredeyim ve e, bunu sıfırdan nasıl paylaşabilirim? Hiç felsefe bilmeyen kişilere nasıl bir bakış açısı sunacağım? E, bunun heyecanını yaşıyor olmak bu şekilde. Böyleydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bakalım süreçler bize neler gösterecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.